Evet, harita nedir çocuklar? Toprakların haritalanması demiş burada. Harita. Evet, hepimizin hesapta kullandığı, bildiği bir ifade. Harita. Yok mu haritayı açıklayacak bir kişi? İnanmıyorum. Çağdaş Hoca'ya şikayet edeceğim sizi vallahi. Coğrafyada. O zaman bir dahaki derste haritayı soracağım. Islah ne?
Küreler. Küreler. Üç boyutlu şeyler.
Ee, bir daha söyle, anlamadım. Ee, tam ses gelmedi güzel. Harita.
Küreler oluyor üç boyutlu.
Aa, üç boyutlu küreler oluyor falan da ne işe yarıyor? Harita ne işe yarıyor?
Ülkelerin konumu.
Ülkelerin konumu. Ülkelerin konumu var. Yani nedir ülkelerin konumu deyince bir şey anlamadım ben ee, orada. Harita bize neyi sağlıyor?
Yer bulma falan.
Yer bulma sanıyor, e, olabilir diyorsunuz. O zaman bunu e, nasıl yap, yapabiliyorlar? Nasıl oluşturuyorlar haritalar? Değil mi? Evet, bak çocuklar, bak kaç zamanda, yani ta eğitim hayatımızdan beri ilkokul, ortaokul dönemlerimizde bu coğrafya bilgilerini çalıştınız, e, öğrendiniz, e, işte haritalarda, hatta ilkokulun klasiğidir Türkiye haritası çiz, e, ondan sonra e, işte bölgeleri göster, yok tarım alanlarına göre üzerlerini süsle. Sadece bunları yapmışız. Biz aslında haritayı öğrenmemişiz. Bu bize bir ödev verildiğinde yaptığımız nedir? Bir kitaptan bir yerden bulmak ya da atlas adı verilen haritaları e, içeren, işte hatta ne var? Fiziki, siyasi, böyle e, coğrafi haritalar diye ayrılmış, değil mi? Orada işte e, ülkemizi düşünürsek Türkiye haritası çizilmiş, işte e, siyasi olarak belli e, yerleri belirlenmiş veya coğrafi olarak işte dağlarını, ormanlık alanlarını vesaire yapılır. Biz de oradan bakıp yapıp çizmiş, boyamışız, getirmişiz öğretmenimize. O da aferin çok güzel yaptın deyip e, bırakmışız. Ama biz bir şey öğrenmemişiz orada. Çizdiğimiz haritanın ne olduğunu öğrenmemişiz. Siyasi harita verildiğinde siyaseti bilmiyoruz e, burada. Evet, oradaki işte tarım alanlarının, tarım ürünlerinin bölgesel e, üretim alanları olduğunu bile bilmiyoruz. Yazmışız oraya işte zeytin Ege'yi kullanmışız. Tütün Güneydoğu Anadolu, Karadeniz bölgesi falan gibi, fındık işte şöyle böyle e, ama ne olduğunu bilmemişiz. İşte bak en büyük ana sorunumuz bu. O yüzden yıllardan beri okuyoruz, yıllar kadar da okuyacaksınız ama aynı mantıkta giderseniz evet e, isimleri bilip içeriklerini bilmeyen e, bireyler olarak e, yetişeceksiniz. Bu öğrenme demek değil ve her zaman size de çok zor gelecek. Sanki ilk defa öğreniyormuşuz gibi olacak. Ee, işte bak haritayı, ama ben harita nedir dediğimde durdunuz. Şimdi e, kendi kendinize şunu e, içinizden söylediğinizi duyar gibiyim. Aha ne hani gene bir, bir sürü bilgi çıktı işte karşımıza. Haritayı mı bir daha ben şimdi? Haritada e, bakıyorsun, buluyorsun e, Amerika nerede, Afrika nerede, bilmem e, Uganda nerede. İşte hangi e, dünyanın en büyük tepesi nerede? Gidip bakıyoruz işte Everest şurada, buluyoruz onu. Ondan sonra Büyük Okyanus nerede? Açtık haritayı, bulduk. Onu, bunun ötesine hiç geçmemişiz. E, aslında bunları söylediğimiz zaman bile haritanın ne olduğunu biliyoruz. E, değil mi? Belli ölçeklendirmeyle yeryüzünün, dünyayı oluşturan, e, dünyanın üzerindeki coğrafi alanlar, sulak alanlar, ormanlık alanlar, e, bölgesel alanların belli ölçeklendirmeyle bir kağıt üzerine veya dediğiniz gibi bir e, küre, maket üzerine yerleştirilmiş halidir. Orada belli ölçeklendirmeler e, var. O ölçeklenmeyle biz şu an elimize bir harita aldığımız zaman buradan işte ne bileyim Malezya'ya e, ne kadar e, mesafe olduğunu o ölçeklendirmeyle bulabiliyoruz orada. Yükseltiyi hesaplayabiliyoruz. Her şeyi hesaplayabiliyoruz. Böyle bir e, yapı, harita bu. Islah ne? Islahı diyor burada. Islah. Evet, ıslah. Belki annelerinizden duymuşsunuz. Allah seni ıslah eylesin. Ha, ben çok duyardım annemden de oradan hep aklımdadır. Evet, ıslah.
Hocam iyileştirmek.
Evet, iyileştirmek. Evet, ıslah etmek, iyileştirmek. Kendi işimize yarayabilecek biçimde ona yeniden şekil vermek. Islah. Evet. Canlıların ıslahı, yani onu iyileştirme adına yapılabilir. Tarımda, hayvancılıkta e, bunları gerçekleştirebiliyoruz. İşte bunlar genetik kalıtım öğrenmiştik. Ziraat ne? Ziraat, Ziraata biri cevap versin.
Hocam tarımla ilgili olduğunu biliyorum.
Ziraat tarım demek. Evet, ziraat tarım e, anlamında kullanılıyor. Yani işte toprakların ya da bu tür arazilerin e, uygun biçimde ekilip biçilmesi anlamında kullanılan bir kavramımız zirai ya da tarımsal alanlar diyoruz mesela. Bunu değerlendirmiş oluyoruz. Evet, şimdi bakıldığında bütün bu çevreden e, haritalanma ya da sulama vesaire gibi e, bilgileri biz bu ekoloji alanı içerisinde kullanıyoruz. E, yine tarım ve ormancılıkla ilgili uygulamalarda da yine ekolojik bilgi e, ön plana çıkabilmektedir. Şimdi bu bölümde kullanmamız gerekecek olan temel bir takım kavramlardan e, söz edeceğiz. Şimdi onları öğreneceğiz. Başta da söylemiştim, e, şey oldukça fazladır diye, hani e, kavramlarımızın e, epeyce e, yer alacağını dile getirmiştik. Şimdi o kavramlar üzerinden teker teker e, gelmeye başlayacağız. Bakalım nedir, ne değildir e, bu yapı. Onları kullanmaya başlıyoruz. Şimdi bunlardan bir tanesi biyosfer diyoruz. Biyosfer. Burada bir piramit yapmışlar. Büyükten küçüğe doğru, büyükten küçüğe doğru bunu ne yapıyoruz? Sıralıyoruz. Biyosfer, ekosistem, komünite, popülasyon, organizma diye sıralıyoruz. Ya da tür deniliyor. O zaman e, alansal olarak bakıldığında, e, büyüklük olarak bakıldığında en küçük tür, onların bir üst grubu popülasyon, sonra komünite, sonra ekosistem, sonra biyosfer diye geliyoruz. En büyük, en büyük grup biyosfer e, olarak adlandırılmaktadır. Şimdi biz de bunların karşılıklarını teker teker çalışacağız. Önce türden başlatmışlar. Tür e, Ortak bir atadan gelen tür, ortak bir atadan gelen, kendi aralarında çiftleştiklerinde verimli döller oluşturan canlıların oluşturduğu topluluğa tür adını veriyoruz. Ortak bir atadan gelip kendi aralarında çiftleştiklerinde verimli döller oluşturabiliyorsanız bunu tür olarak nitelemişler. Evet, örnek de veriliyor. Diyor ki ağaç kurbağası, kızılçam, Manisa lalesi birer türdür. İşte insan bir türdür burada. Ee, burada sakın şöyle düşünmeyin ama hani insan bir türdür. Diyelim e, insanlarda da hani siyahi insanlarımız var, beyaz olan var, sarı olanlar var diyelim. Bunlar kendi içinde ayrı tür değildir. Hepsi aynıdır. İnsan siyahıyla, beyazıyla, yeşiliyle, turuncusuyla insan demektir. Biz o renkleri e, kullanarak onları e, ayrıştırmıyoruz. Dolayısıyla insan tek bir tür olarak karşımıza çıkmakta. Onu da ifade edeyim. Hani e, bazen öyle düşünülüyor. Deniliyor işte siyahi e, insanlar ayrı bir tür mü ya da beyaz ırk ayrı bir tür mü? Hayır. İnsan dediğiniz zaman siyahı, beyazı, yeşili, sarısı, turuncusu neyse hepsi tek türdür. Bunu unutmayın. Tamam. Evet. O zaman türün ne demek olduğunu öğrendik. Ortak bir atadan geleceksiniz. Kendi aralarında çiftleşeceksin ve bunun sonucunda da verimli döl oluşacak. Burada en önemli olan şey şu verimli döl oluşturma ifadesidir. Çünkü ilk ikisini yapıp e, üçüncüyü gerçekleştiremeyen canlılarımız var. O zaman aynı tür olmayabiliyor. Geçen yıldan bilmiyorum bu örneği hatırlayabilecek miyiz? At ve eşek ikilisi. Bunlar farklı türler. Ortak bir kökensel geçmişinin olduğunu bilim kabul ediyor. Ama farklı türlerdir. Bu iki tür, bu iki tür eşleşebiliyor da. Atla eşek birleşme sağlayabiliyor. Hatta bu birleşmenin sonucunda bir birey de meydana geliyor. Biz buna katır diyoruz. Evet. Şimdi burada yeni oluşan katırın tür olup olmamasını biz şöyle belirliyoruz. Yine bir başka katırla Bunu eşlediğimizde bir katır dünyaya getiriyor iseler diyoruz ki katır türdür. Ama bilmekteyiz ki bir katır başka bir katırla eşleştiğinde doğurgan değildir. Yeni bir katır dünyaya getiremezler. O zaman katır tür değil. Ama bir at ile başka bir atı birleştirdiğimizde bir yine bir at meydana geliyor. Onu alıp yine bir atla eşleştirdiğinde yine bir at meydana geliyorsa at tür olarak nitelendiriliyor. Yani burada bir nevi e, dede torun ilişkisi gibi bir durum var. E, ama katır hikayemizde böyle bir ilişki yok. O zaman tür olup olmamayı biz bu tür bir sağlamayla göstermiş olabiliyoruz. Tamam. Hemen hemen bir parantez açalım. Belki şimdi şöyle düşünebilirsiniz. İşte diyelim insanlar arasında da e, çocuk dünyaya getiremeyen, birey dünyaya getiremeyen bireyler var. O zaman onlar tür değil mi? Hayır, onlar da tür. Burada e, genel anlamıyla bu ifade bütün o türü oluşturan bireylerde eğer yer buluyorsa tamam. Yani bütün insanlarda böyle bir eşleşmede hiçbir insan kendine benzer bir birey oluşturamıyorsa o zaman tür değildir diyebilirim. Ama şu an belli kişilerde bu bir sağlık sorunu biçimiyle karşımıza çıkabiliyor. Ee, üretken olmayabiliyorlar. O zaman o zaman onlar yine o türün üyeleridir. Ee, bunu da hatırlatmış olalım. Peki, popülasyon nedir diye bir e, başlık atmışlar burada. Şimdi de popülasyonu öğreniyoruz. Evet, belli bir bölgede yaşayan aynı türden bireylerin oluşturduğu topluluğa da popülasyon adını veriyoruz. Belli bir bölgede yaşayan aynı türden örneklere bakalım, ne demek istediğimizi anlayacaksınızdır. Ee, burada diyor ki Marmara'daki ayçiçekler, Van Gölü'nün aynalı sazanı, Belgrad organını, ormanının fıstık çamları, Karadeniz'in hamsileri gibi tanımlamalarımız birer popülasyon örneği olmakta. Yani e, aynı türden bireylerin oluşturduğu Topluluk sonuç olarak popülasyon diye adlandırılıyor. O yüzden bir popülasyonda sadece bir türe ait bireyleri görebiliyorsunuz. Popülasyon aynı tür bireyler olmak zorunda. Evet, bunlar genel anlamıyla benzer çevre koşullarında benzer şekilde etkileşim içerisinde olurlar. Evet, kendi e, alanımızı düşünelim. Şu an insan olarak biz de bir türüz ve bir popülasyon oluşturuyoruz. Aynı alan içerisinde yaşamlarımızı devam eden belli bir popülasyon. Ha burada da hemen şimdi aynı alan derken diyeceksiniz hocam biz işte diyelim kendi şu anki e, coğrafyamızı düşündüğümüzde burada. Ama işte bir kuzeyde bir e, Eskimo, o da bir popülasyon oluşturuyor. Aynı tür nedir? İnsan türünü değil mi? Kendi koşulları içerisinde e, benzer şekilde oluşturduğu topluluk diye ifade ediyoruz. Genelde bulunduğumuz ortamın besin kaynaklarını kullanırız, çiftleşiriz ve böylece de birey sayımızı artırırız. Ve popülasyon özellikleri e, yine bu etkileşime göre belirleniyor. Yani burada besin kaynaklarının e, kullanımı, işte e, şeysel anlamda e, eşleşmek ve birey sayısını artırmak, bunu bir nevi yaşadığımız bu popülasyonun dinamikleri belirleyebilmektedir. E, onları da öğrenmiş olacağız burada. O zaman popülasyon dediğimiz zaman e, basit olarak aynı türden canlıların belli bir bölgedeki topluluğuna verilen isim diye adlandıracağız. Bunu örneklerimizden de belli. Mesela bak, Karadeniz'de yaşayan balıklar dersem bu popülasyon olmuyor. Biliyor musunuz? Karadeniz'de yaşayan balıklar dersem bu bir, bu bir popülasyon olmuyor. Niye de olmuyor? Sizce niye olmuyor? Karadeniz'de yaşayan balıklar deseydik onu popülasyona e, örnek olarak veremiyorum. Yanlış bir örnek oluyor. Niye sizce? Niçin yanlış oluyor?
Birden fazla balık çeşidi olduğu için.
Birden fazla sayıda içinde tür olduğu için. Evet ama tanım ne diyor? Aynı tür diyor. Bir türe ait olacağım diyor bak. Bir türe. Tanıma ters ama ben Karadeniz'de yaşayan balıklar dediğimde gençler Burada hamsisi de var, palamutu da var, istavriti de var, mezgiti de var, sarganası da var, kefali de var. Değil mi? Barbunu da var, varoğlu var. Kaldıysa tabii. Evet. Dolayısıyla e, o örnek popülasyon örneği olarak nitelendirilemiyor. Bunu ifade etmiş e, oluyoruz. Evet. Şimdi komüniteye geldik. Oraya geçmiyorum. Orada duracağız. E, bir dahaki dersimizde oradan itibaren devamını <clears throat> getireceğiz e, bu bölümü. Şimdi dediğim gibi çocuklar, bak bunlar e, iyi bilinecek olan şeyler. O yüzden geçiştirmiyoruz. Tekrarlarımızı güzelce yapıyoruz ama dediğim biçimde çalışalım. E, genelde e, bizim öğrencimiz e, bu konuları çok fazla önemsemez. E, öyle düşünür. E, bilmiyorum. Sanki ona daha basit geldiği için mi? Ya da şöyle bir havaya giriliyor. Bunları biliyoruz ha, işte ne var çevre sorunları falan e, her zaman konuşulan şeyler e, gibi. Ama maalesef böyle olmuyor işte. Şimdi çok teknik noktası var. Bak çok günlük dilimizde olan ifadelere cevap veremedik e, bile. E, o noktada savsaklama yok. Bunların üzerinde iyice duracaksınız. Onu belirteyim. E, bir başka şey bu vesileyle, e, birazdan zilimiz çalacak zaten. Bak sizlere çocuklar ödevler veriyoruz. Maalesef e, ödevleri yani e, onuncu sınıfları ya da dokuz, on, on bir fark etmez. E, yarınızdan çoğunuz yapmıyorsunuz. Artık niçin yapılmıyor onu da bilemiyorum. Ee, yarıdan çok, yarıdan çok e, kişi ödevleri maalesef sene başından beri verdiğimiz bütün ödevleri hiç yapmayan, şu ana kadar bir tane ödev yapmayan bir sürü arkadaşınız var. Ee, şimdi hani e, konuşmayayım diyorum ama konuşmadan da edemiyorum. Ee, işin diğer boyutuna gelince herkes küheylan kesiliyor böyle ee, ama emeğe gelince kimse çaba sarf etmiyor çocuklar. Ee, bunlar nasıl öğreneceksiniz? Gerçekten merak ediyorum. Ee, artık değerlendirme sizin. Ee, bundan sonrası e, sizin. Ama lütfedip yani bir tane ödev şu ana kadar e, sene başından bu yana verdiğimiz, her zaman ödev zaten ödevi benim vermem e, gibi bir durum da yok. Bunu başta sizlerle ben konuşmuştum. Dedim çocuklar, üniteyi bitirdik mi? O bitince onun arkasındaki sorular hem kitap elinizdeki soru bankalarınızın her birinden çözün siz bunları. Ya ille benim size çocuklar ya bak bugünkü ödevini şu şekilde değil. Ha, e, sadece belli aralıklarla bir kontrol ediyoruz şunlar ve birçok arkadaşınız e, inşallah öyledir. Samimiyetlerine inanmak istiyorum. E, ödevi verdiğimin on on beş dakika sonra bana ödevleri atan arkadaşlarımız da oldu. Hocam ben yapmıştım ödevleri e, zaten e, önceden, hani ünite bittiğinde ki bitmiş bir ünitenin e, çoktan çözülmüş olması gereken sorularını verdik size. beş tane test vardı orada. beş test toplasam on beş sorudan e, altmış yetmiş tane soru e, idi. E, e, İnşallah öyle e, olmuştur ama bazıları dediğim gibi ki büyük bir bölümünüz maalesef e, hiç e, lütfedip e, oradan şey. Ha şimdi işin dediğim gibi e, sizce acaba bir de hep baştan beri söylüyorum, aldığınız notlara sakın inanmayın. Aldığınız notlara sakın inanmayın. O notlar e, yani e, size her zaman her yere ulaştırmıyor. Ezberleyip bir şeyler karalayıp e, doğru cevaplar verip notunuzu alıyorsunuz belki ama öğrenmeden olur. İşte az önce verdiğim örnekler karşımızda. E, o nedenle e, artık e, siz ne demek istediğimi çok net anladınız. E, evet, bir sonraki derste görüşürüz tekrar.
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı.